Merhaba çocuklar. Bugün yepyeni bir maceraya başlamak için buradayız. Hepiniz hoş geldiniz. Güne enerjik ve neşeli bir şekilde başlamak harika değil mi? Şimdi gözlerinizi kocaman açın ve etrafınıza bakın. Çünkü bugün birlikte çok eğleneceğiz ve yepyeni şeyler öğreneceğiz. Ben sizin arkadaşınız Tavşan Tonti. Her zaman yanınızda olacağım ve size rehberlik edeceğim. Eğer bir sorunuz olursa bana sorabilirsiniz. Hep birlikte öğrenmek çok daha keyifli. Bugün sizinle harika bir maceraya çıkacağız. Renklerin büyülü dünyasına yolculuk yapacağız. Renkler hayatımızı güzelleştirir ve her yerde karşımıza çıkar. Hazır mısınız? Hadi birlikte keşfetmeye başlayalım. Bakın, gökyüzünde kocaman bir gökkuşağı var. Gökkuşağının renklerine bakın, ne kadar güzel ve parlaklar. Her bir renk bize farklı bir duygu ve enerji verir. Sizce en güzel renk hangisi? Kırmızı, mavi ve sarı. Bu üç renk ana renklerdir. Kırmızı elmalar, mavi gökyüzü ve sarı güneş. Haydi etrafınızda bu renkleri bulmaya çalışın. Hangi nesneler kırmızı, mavi ya da sarı? Şimdi de yeşil, mor, turuncu ve lacivert renklerine bakalım. Yeşil çimenler, mor üzümler, turuncu portakallar ve lacivert gece gökyüzü. Her biri çok özel ve güzel değil mi? Balonlarımız da gökkuşağı gibi rengarenk. Her bir balon farklı bir rengi temsil ediyor. Balonları havaya bıraktığınızda gökyüzü adeta bir renk cümbüşüne dönüşüyor. Şimdi hadi hep birlikte renkleri öğrenelim ve etrafımızdaki renkli dünyayı keşfetmeye devam edelim. Hazırsanız maceramız başlasın. İlk rengimiz kırmızı. Kırmızı elma ne kadar güzel. Kırmızı itfaiye arabası çok hızlı. Kırmızı çilek çok tatlı. Kırmızı renk ne kadar neşeli. Peki çocuklar, etrafınızda başka hangi nesneler kırmızı? Şimdi de mavi renge bakalım. Mavi gökyüzü ne kadar geniş. Mavi balina okyanusta yüzüyor. Mavi oyuncak gemisi denizde sallanıyor. Mavi renk çok huzurlu. Sırada sarı renk var. Sarı güneş bizi ısıtıyor. Sarı muz çok lezzetli. Sarı ördek suda yüzüyor. Sarı renk ne kadar parlak. Şimdi de renk avı oynayalım. Hep birlikte renkleri keşfetmeye hazır mısınız? Bugün sınıfımızda çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Hepinizin gözleri çok dikkatli olmalı çünkü birazdan size bazı nesneler göstereceğim ve sizden bu nesnelerin hangi renkte olduğunu bulmanızı isteyeceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk nesnemize bakalım. Elimde bir yaprak var. Hep birlikte dikkatlice bakın. Bu yaprak hangi renk? Etrafınıza bakın. Belki sınıfta da bu renkten başka nesneler görebilirsiniz. Hadi cevabınızı yüksek sesle söyleyin. Evet, doğru bildiniz. Bu yaprak yeşil renkte.
Harika iş çıkardınız, alkışlar. Şimdi sırada başka bir nesne var. Bakın, elimde bir balon var. Bu balonun rengine dikkatlice bakın. Sizce bu balon hangi renk? Evet, mor. Hepiniz çok zekisiniz. Gerçekten harikasınız. Sınıfımızda mor renkli başka neler var? Etrafınıza bakın. Şimdi son nesnemize geçiyoruz. Elimde bir portakal var. Portakalın rengine dikkatlice bakın. Sizce bu ne renk? Cevabınızı duymak için sabırsızlanıyorum. Bravo! Doğru cevap turuncu. Hepiniz çok başarılıydınız. Gerçekten süpersiniz. Renkleri öğrenmek ve keşfetmek ne kadar eğlenceli değil mi? Şimdi hep birlikte kocaman bir alkış. Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle birlikte rengarenk bir yolculuğa çıkıyoruz. Etrafımıza baktığımızda her yerde farklı renkler görüyoruz, değil mi? Renkler dünyası ne kadar eğlenceli ve büyüleyici. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil, mor, turuncu. Her biri ayrı bir güzellikte ve hepsi hayatımıza neşe katıyor. Renkler sayesinde oyunlarımız daha eğlenceli, resimlerimiz daha canlı ve günlerimiz daha mutlu geçiyor. Şimdi gözlerinizi kapatın ve en sevdiğiniz rengi hayal edin. Hangi rengi seçtiniz? Belki kırmızı bir elma, belki sarı bir güneş, belki de mavi bir deniz. Renkler olmadan hayat ne kadar da sıkıcı olurdu, değil mi? Hadi şimdi hep birlikte renkleri anlatan neşeli bir şarkı söyleyelim. Hepiniz hazır mısınız? Ellerimizi çırpalım, sesimizi yükseltelim ve renklerin büyülü dünyasına birlikte adım atalım. Şarkımızı söylerken hangi renkleri duyduğunuzu dikkatlice dinleyin. Kırmızı, sarı, mavi bu üç renk ana renklerdir ve onlarla harika şeyler yapabiliriz. Kırmızı bir balon, sarı bir çiçek, mavi bir gökyüzü. Renkler ne kadar güzel ve özel. Yeşil, mor, turuncu. Bu renkler de karışınca ortaya çıkar ve her biri ayrı bir macera sunar. Yeşil bir yaprak, mor bir üzüm, turuncu bir havuç. Hepsi birden çok güzel ve hayatımıza renk katıyor. Bugün benimle birlikte renkleri keşfettiğiniz ve öğrendiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim çocuklar. Hepiniz harika bir iş çıkardınız. Renklerin büyüsünü her zaman hatırlayın ve etrafınızdaki güzellikleri keşfetmeye devam edin. Bir dahaki eğlenceli maceramızda tekrar buluşmak üzere. Renklerle dolu, neşeli ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın sevgili çocuklar. Kendinize iyi bakın.